Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde fiziksel ve kimyasal değişimler hakkında size bilgi vereceğiz. Fiziksel değişim nedir? Ee, ne gibi değişimler fiziksel değişim örnektir? Kimyasal değişim nedir? Ne gibi değişimler kimyasal değişim örnektir? Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Evet, e, öncelikle e, fiziksel değişimden başlayalım. Fiziksel değişim neydi? Bir maddenin kimliğinin değişmeden, bakın bir maddenin kimliğinin değişmeden sadece dış görünüşünün değişmesine fiziksel değişim deniyordu. Yani dış görünüş, bir maddenin dış görünüşü değişirse e, rengi değişebilir, e, şekli değişebilir, fiziksel hali değişebilir. E, <clears throat> ama kimliği değişmez. Yani o maddenin başka bir maddeye dönüşmez. Demek ki bir madde başka bir maddeye dönüşmüyorsa, sadece dış görünüşü değişiyorsa buna fiziksel değişim deniyor. Evet, mesela buğdaydan un elde edilmesi bir fiziksel değişimdir. Ee, yani buğdayın kimliği değişmez. Sadece buğday daha küçük parçalara öğütülerek daha küçük parçalara ayrılır. E, dolayısıyla buğdaydan un elde edilmesi fiziksel bir değişim örnektir. Peki hangi olaylar fiziksel değişim örnektir? Onlara da bakalım. E, mesela kesme, kopartma, yırtma, ezme, kırma, çözülme. Mesela çözülme deyince tuzun suda çözülmesi ya da şekerin suda çözülmesi ve hal değişimleri. Hal değişimleri neydi? Erimeden donmaya, kaynamadan buharlaşmaya, yoğuşmaya, kırağılaşmaya, sürgünleşmeye kadar hepsi çocuklar hal değişimine örnekti ve bu hal değişimlerinin tamamı da fiziksel değişime örnek olarak verilebilir. Tekrar söylüyorum, unutmamanız gereken şey, bir maddenin kimliği değişmiyorsa, sadece dış görünüşü değişiyorsa bu değişim fiziksel değişimdir. Peki neler fiziksel değişimdir? Onlara bakalım. Mesela ilk örneğimiz petrolün damıtılması, daha sonra da akaryakıtlara dönüştürülmesi. Biliyorsunuz petrol, petrolün damıtılması çocuklar kaynama noktası farkından yararlanarak yapılıyordu. Yani maddeleri kaynatıp daha sonra tekrar soğutmayla gerçekleşiyordu. E o zaman kaynatma ve soğutma, yani hal değişimi olayları, içinde hal değişimi varsa bu fiziksel bir değişime örnekti. Dolayısıyla petrolün damıtılması fiziksel bir değişimdir. Peki geçelim diğer örneklere. Ekmeğin dilimlenmesi, ekmeğin dilimlenmesi ya da buğdayın un haline getirilmesi. Bunlarda sadece ne oluyor? Boyutlar değişiyor. Ya da dış görünüş değişiyor. Daha küçük parçalara ayrılıyor. E daha küçük parçalara ayrılmada fiziksel bir değişiklikti. Aynı mantık odundan talaş elde edilmesinde de var. Odun daha küçük parçalara ayrılıyor talaşa dönüştürülerek. E, kimliğinde herhangi bir değişiklik yok. İşte bu tip örneklerde olduğu gibi kimliğinde bir değişiklik yoksa, fiziksel olarak daha küçük parçalara ayrılıyorsa bunlara fiziksel değişim deniyor.
Evet, bahsetmiştik. Hal değişimleri, buharlaşma, yoğuşma, kaynama, erime, donma, süblimleşme, kırağılaşma. Bunların her biri çocuklar e, birer fiziksel değişiklikti. Mumun erimesi, bakın fiziksel değişim burada sizi düşürebilir. Mumun yanması kimyasal değişim. Daha doğrusu mum fitilin, oradaki fitilin yanması kimyasal değişim. Bakın erime fizikselken yanma kimyasal bir değişim oluyor. Yanma konusunu anlatırken söyleyeceğiz zaten birazdan kimyasal değişimlerde. Yanma bir maddenin oksijenle reaksiyona girmesi demek ve kimyasal bir reaksiyon sonucunda yeni maddeler oluşuyor. Dolayısıyla yeni bir madde dönüşümü varsa bu olay kimyasal tepkimeye örnekti. Tekrar söylüyorum, mumun erimesi fiziksel bir değişimken yanması derse kimyasal bir değişime örnek verilebiliyor. Peki dikkat etmemiz gereken şey, fiziksel değişimlerde maddenin sadece dış görünüşü değişir. Madde başka bir maddeye dönüşmez. Yani verilen maddede e, herhangi bir değişiklik olmaz. Ne atomlar arasında bağlar kırılır ne de yeni bağlar oluşur. Çünkü bir tepkimenin kimyasal tepkime olması için ya atomlar arasındaki bağların kırılması ya da yeni bağların oluşması gerekir. Bazen de her ikisi de olur. Dolayısıyla fiziksel değişimde böyle bir olay olmadığı için maddenin kimliği aynı kalır. Sadece çocuklar dış görünüşü değişir. Evet, geçelim kimyasal değişimlere. Kimyasal değişim demek maddenin <clears throat> dış görünüşünün yanı sıra, yani e, aslına bakarsanız buradaki tanımdan şu sonucu da çıkarabiliriz. Kimyasal değişimler e, fiziksel değişimi de kapsar. Dış görünüşün yanı sıra iç yapısı da değişir. Yani e, moleküller arası, daha doğrusu atomlar arasındaki bağlar kopabilir. Atomlar arasında yeni bağlar oluşabilir. Bazı kimyasal tepkimelerde sadece atomlar arasında bağların kırıldığını görürsünüz. Bazılarında sadece yeni bağların oluştuğunu görürsünüz. Bazılarında da hem yeni bağlar oluşur hem de bağlar kırılabilir. Ama bunlardan sadece bir tanesinin olması verilen değişimin kimyasal olduğu anlamına gelir. Unutmayın çocuklar, e, yanma, çürüme, pişme, küflenme, fotosentez, solunum, sindirim, mayalanma ve paslanma, ki paslanma da bir yanma çeşididir. E, yanma neydi? Bir maddenin oksijenle kimyasal reaksiyona girmesiydi. Paslanma da e, oksijenle te, e, kimyasal reaksiyondur. Sadece e, yanmaya göre daha yavaştır. Yavaş yanma diye geçer zaten paslanma. Unutmayın, paslanma da bir kimyasal değişim örnektir. Evet, şimdi kimyasal değişimlere e, örneklerini tekrar inceleyelim beraber. Ekmeğin pişmesi, pişme, hamur piştikten sonra ekmeğe dönüşür ve kimliği tamamen değişir. Dolayısıyla pişme reaksiyonu bir kimyasal değişimdir. Yanmadan bahsetmiştik. Odun yandıktan sonra oluşan yeni maddeyle odunun e, kimlikleri birbirinden farklıdır. Dolayısıyla odunun yanması da kimyasal bir değişimdir.
E, söylemiştik. Çürüme, işte burada muz örneği var. Muz çürümüş. E, yani bütün meyvelerin e, ya da yiyecek gıdaların çürümesi e, kimyasal değişim örnektir. Paslanmadan bahsetmişiz. Demirin paslanması. Paslanmanın da bir yavaş yanma olduğu, yani maddenin oksijenle reaksiyona girmesi gerektiğini söylemiştik. Dolayısıyla paslanma da bir kimyasal reaksiyona örnektir. Evet, bakalım yoğurdun ekşimesi, e, ekşime, küflenme, çürüme, bunlar kimyasaldı ki burada bak görüyorsunuz çürüme, e, küflenme e, olayı da var. Buradaki hem küflenme kimyasal hem de e, küflendikten sonra ekşimesi de bir kimyasal değişim örnekti. Mumun erimesinden bahsetmiştik. Fiziksel değişim diye e, burada gördüğünüz örnek mum fitilinin yanmasından bahsediyor. Yanma olayı kimyasal değişimin örneklerinden bir tanesidir. Peki şimdi bu anlattığımız bilgilerden yola çıkarak e, bize verilen değişimler fiziksel mi, kimyasal mı onlara bakalım. E, öncelikle ekmeğin sindirilmesinden bahsedelim, başlayalım. Ekmeğin sindirilmesi. Sindirim neydi? E, sindirim çocuklar bir maddenin hücre zarından geçebilecek boyuta getirilmesi. Yani o maddenin daha küçük yapı taşlarına ayrılması demekti. Enzim kullanılıyordu hatırlıyorsanız. Dolayısıyla sindirimde sin, ekmek sindirildikten sonra oluşacak ürünle ekmeğin kimliği birbirinden çok farklı oluyor. Yani ekmeğin sindirilmesi kimyasal bir değişime örnektir. Mumun erimesinden bahsedelim. Mum eridiği zaman erime neydi çocuklar? Bir hal değişimiydi. Katı haldeki bir maddenin dışarıdan ısı alarak sıvı hale geçmesiydi erime. E, ve hal değişimlerinin tamamı neydi? Fiziksel değişime örnekti. Evet, yemeklerin pişirilmesi. Yemekler piştikten sonra kimlikleri tamamen değişiyor. Bir olayda kimliğin değişmesi varsa bu da kimyasal değişim örnekti. Elmanın çürümesi, çürüme, kokuşma, e, bunların her biri e, kimyasal değişim örnekleri, e, kimliğin değiştiği örnekler. Dolayısıyla elmanın çürümesi de kimyasal bir değişim örneği. Demirin paslanması, paslanmadan bahsettik. Paslanma demek bir maddenin oksijenle reaksiyona girmesi ve yavaş yanma demiştik ve kimliğinin tamamen değişmesi anlamına geliyordu. Yani paslanma bir kimyasal değişim. Peynirin küflenmesi, e, küflenme de çocuklar e, zaten anlattığımız örneklerde de vardı. Küflenme de kimliği değiştiği için kimyasal değişim. Etten kıyma yapılması, etten kıyma yapılması etin daha küçük parçalara ayrılması demek.
Yani sadece fiziksel olarak maddeyi daha küçük parçalara ayırıyoruz. E, madde daha küçük parçalara ayrılıyorsa, fiziksel olarak kimliği değişmiyorsa bu neydi? Fiziksel değişimdi. Devam edelim. Geçelim yoğurttan ayran elde edilmesi. E, şimdi yoğurt ayrana nasıl dönüşüyor? Yoğurt suyla karıştırılıp daha sonra ayran elde ediliyor. E, ama ne yoğurdun kimliğinde bir değişiklik var ne de suyun kimliğinde bir değişiklik var. Dolayısıyla burada gerçekleşen olay tamamen bir fiziksel değişim. Hani dikkat edin, aşağıdaki örneklerde de var ama şimdiden söylemek istiyorum. Ee, sütten yoğurt yapılması bir mayalanma örneği. Sütten yoğurt yapılması bir mayalanma örneği. E, süt yoğurda dönüştükten sonra e, kimliği tamamen değişiyor. Dolayısıyla sütten yoğurt yapılması kimyasal bir değişim örnekken yoğurttan ayran yapılması fiziksel bir değişim örnektir. Burada dikkat edelim. Evet, yoğurttan ayran elde edilmesi fiziksel, şekerin suda çözülmesi ya da işte tuzun suda çözülmesi. Çocuklar, şeker suda çözüldüğü zaman ne şekerin ne de suyun kimliğinde herhangi bir değişim olur. Dolayısıyla bu da fiziksel bir değişimdir. Buzun erimesi, erime bir hal değişimi. E, hal değişimlerinin tamamı neydi? Hal değişimlerinin tamamı fizikseldi. Yumurtanın haşlanması. Yumurta haşlandıktan sonra kimliği değişiyor mu? Evet, tamamen değişiyor. Bambaşka bir maddeye dönüşüyor. O zaman yumurtanın haşlanması nedir? Kimyasal değişime örnektir. Odunun yakılması, odunun yakılması bir yanma reaksiyonu. E, yanma reaksiyonu neydi çocuklar? Yanma reaksiyonları kimyasal değişim örnektir. Odunun kesilmesi, e, kesilme daha küçük parçalara ayrılması demek. Kimlikte herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Gene odun. Dolayısıyla e, odunun kesilmesi fiziksel bir değişiklik. Yoğurdun mayalanması. İşte aslında burada sütten yoğurt yapılmasından bahsediliyor. Sütten yoğurt yapılması e, sütün kimliğinin tamamen değişmesiyle sonuçlanıyor. Dolayısıyla mayalanma kimyasal bir reaksiyondur. Işığın kırılması. E, ışık kırıldığı zaman hani e, hatırlayın yedinci sınıfta da mesela bir e, prizmadan ışık geçirildiği zaman renklere ayrılıyordu. Ama ışıkta e, herhangi bir ışığın kimliğinde herhangi bir değişiklik yoktu. E, dolayısıyla bunu fiziksel değişim olarak kabul edebiliriz. Dedikten sonra evet, şimdi bir soruyla da e, bakalım e, olayı pekiştirmeye çalışalım. Evet, sorumuz ne diyor? Çeşitli etkenler sonucu maddelerin sadece dış yapısının değişmesine fiziksel değişim, dış yapısının yanı sıra iç yapısına meydana gelen değişimler ise kimyasal değişim olarak tanımlayan Fen Bilimleri Öğretmeni Erhan, fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili sırasıyla aşağıdaki örnekleri veriyor.
Mantık sırası göz önüne alınarak öğretmenin vereceği beşinci örnek aşağıdaki seçeneklerden hangisi olabilir? Öğretmenin vereceği beşinci örnek aşağıdaki seçeneklerden hangisi olabilir? O zaman ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle yukarıda verdiği örnekleri bir inceleyelim. İşte ekmeğin kesilmesi, yemeğin pişirilmesi, camın kırılması, kağıdın yanması. Bir öncelikle bu örneklerle ilgili bir mantık sıralaması yapalım. Acaba nasıl bir mantık kurarak soru yapmışlar? Evet, ekmeğin kesilmesi nasıl bir değişim çocuklar? Ekmeğin kesilmesi fiziksel bir değişim. Peki yemeğin pişirilmesi neydi? Yemeğin pişirilmesi kimyasal bir değişim. Camın kırılması, e, kırılma camın kimliğinde herhangi bir değişiklik olmuyor. O zaman bu da fiziksel bir değişim. Kağıdın yanması, e, yanma bir reaksiyonu kimyasal bir değişimdi. O zaman bir bakalım ne oldu çocuklar? Fiziksel, kimyasal, fiziksel, kimyasal. Yani bir sıraya göre değişimleri vermiş. O zaman beşinci sıraya ne yazmam gerekiyor? Fiziksel bir değişim yazmam gerekiyor. Evet, fiziksel, kimyasal, fiziksel, kimyasal, fiziksel olacak. Yani benim buradaki örneklerimde neyi bulmam gerekiyor? E, hangisi fiziksel değişimdir? Aslında soru şimdi ona döndü. Evet, A seçeneğine bakıyorum. Buğdaydan un elde edilmesi. Evet, buğdaydan un elde edilmesi bir fiziksel değişimdir. E, doğru cevabı bulduk. Peki bakalım diğerlerini de inceleyelim. Demirin paslanması, paslanma kimyasal bir reaksiyondu. Yoğurdun ekşimesi, ekşime kimyasal bir reaksiyondu. Mum fitilinin yanması, mum fitilinin yanması da kimyasal bir reaksiyondu. O zaman ne oldu? Doğru seçeneğimiz A seçeneği oldu. Yani buğdaydan un elde edilmesi. Buğdayın sadece dış görünüşü değişti. Daha küçük parçalara ayrıldı ve tamamen fiziksel bir değişim oldu. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere.